Merhaba arkadaşlar, noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Noktayı işledik, virgülü de işledik, sıra geldi noktalı virgüle. Noktalı virgülü iyi öğrenmemiz için öncelikle virgülü tam bilmemiz gerekiyor. Çünkü birbiriyle bağlantılı olarak göreceğiz. Hemen bakıyoruz. Aralarında virgüller bulunan eş görevli sözcüklerde takım tür ayrımı yapmak için kullanılır demişiz. Öncelikle hemen şuna bir bakalım. Eş görevli sözcüklerde biz virgül kullanıyorduk. Ama bu eş görevli sözcükler içerisinde ben takım ve tür ayrımı yapmak istiyorsam hemen noktalı virgül getiriyorum. Bakalım örneğimize. Bugün derse Ali, Meh- Mehmet, Ahmet erkekleri söyledi. Noktalı virgül, Ayşe, Zehra ve Fatma gelmedi derken eş görevli sözcüklerimiz gelmiş. Bunların hepsinde karışık verdiğini düşünelim. Virgül kullanabiliriz ama takım tür ayrımı yapmak istiyorsam erkekleri bir tarafa, kızları bir tarafa olacak şekilde araya noktalı virgül getiriyorum. Diğer bir kullanım şekli, içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Yine sıralı cümleleri ayırmak için ben virgül kullandığımızı söylemiştim. Ama bu sıralı cümlelerin içerisinde virgül var ise ne yapacağım? Araya noktalı virgül getiriyorum. Bakalım. At ölür meydan kalır. Bu bir cümledir. Ve bu cümlemizin içerisinde virgül var. Diğer cümlemiz yiğit ölür şan kalır. Yine bu cümlemizin içerisinde de virgül var. Bu sıralı cümlelerimizi ayırmak için ben araya noktalı virgül getiriyorum ki bu virgüllerle karışmasın diye. İki tane olmasına gerek yok. Herhangi e, sıralı cümlenin bir tanesinde burada da olabilir, burada da olabilir, fark etmiyor. Yani her ikisinde de olacak diye bir şart yok. Noktalı virgülümü getirebilirim. Diğer örneğimiz sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bu bir cümlemizdir bizim ve içerisinde virgül kullanılmış. Diğer cümlemiz bağırmak, virgül, kahkahalar atmak istiyorum. Yine bu cümlemizin içerisinde de virgül kullanılmış. Bu sıralı cümlelerimizi ben ayırmak için noktalı virgül kullandım. Niye virgül kullanmadım? Çünkü bu sıralı cümlelerimizin içerisinde virgül kullanılmıştır. Karışmasın diye noktalı virgülümü getirdim. Devam ediyoruz. Art arda sıralanan eş görevli sözcüklerden özneyi ayırt etmek için noktalı virgül kullanılır. Daha basitçe söyleyelim. Biz özneyi belli etmek için virgül kullanılmıştık. Doğru. Peki cümlemizin içerisinde başka virgül kullanıldıysa ne yapacağız? O zaman karışmasın diye noktalı virgül getiriyoruz. Faruk, Kenan, Hulusi, Hulusi ve Mustafa ile yaşıt sayılır. Burada Faruk sözcüğünün, ismimizin özne olduğunu belirtmek için noktalı virgül kullandım. Diğer bir kullanım şeklimiz de budur. Yani üç şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz. Geçelim. İki nokta.
İki nokta kendisinden sonra örnek verilecekse kullanılır. Evet, örneklerde kullanılım alanı varmış. Hemen bakalım. Sözlü edebiyat ürünleri dört tanedir. Hemen örnek veriyor. İki noktamızı kullandık. Sav, sagu, koşuk ve destan. Sonra nokta kullanıyor muyuz? Dört tane olduğunu söylediği için nokta kullanabilirim. Marketten şunları aldım. İki nokta üst üste. Hemen örnek veriyor. Ekmek, yumurta, yağ. Nokta kullanıyor muyum? Sayı belirtmiş mi? Hayır. Devamı olabilir. O yüzden üç nokta kullanıyorum. Dikkat edelim. Sayı belirttiyse sonunda noktamızı kullanabiliriz. Eğer belirtmediyse üç noktayla bitiriyoruz. Kendisinden sonra açıklama yapılacaksa iki nokta kullanılır. Bakalım. Kendimi takdim edeyim. iki nokta. Meclis katiplerindenim. Cümle şeklinde kullanıldığı için iki noktadan sonra büyük harfle başladım. Dikkat edelim, bu bir kuraldır. Eğer iki noktadan sonra açıklama yani cümle kullanılıyorsa bu bir cümledir. Büyük harfle başlarım ama örnek verirken bir cümle kullanmadım. Sadece örnek verdim. O yüzden küçük harfle başlattım. Ama verdiğim örnek özel isimse doğal olarak büyük harfle başlatabilirim. Ama özel isim değilse örnekleri küçük harfle başlatıyorum. Geçiyorum. Ünlem işareti. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonunda kullanılır. Vah vah, ünlem işareti. Eyvah, ne mutlu Türk'üm diyene derken yine buralarda ünlem kullanıldığını görüyoruz. Diğer bir maddemiz seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra kullanılır. Ordular seslendi. Ünlem işareti. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri, yine bir seslenme gördüğüm için ünlem kullanıyorum. Diğer bir kullanım alanı cümledeki bir kelimeye alay, kinaye, küçümseme gibi anlamlar vermek için o kelimeden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Yani ben hangi kelimeye alaysama, kısaca dalga geçiyor gibi düşünün siz. Yay ayraç içerisinde ünlem kullanıyorum o sözcükten hemen sonra. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Ben burada akıllıdan sonra ünlem işareti kullanılırsam yay ayraç içerisinde dikkat edelim. Burada tam tersini kastediyorum. Ne kadar da zayıfsın. Yine burada zayıfsın sözcüğüne ünlem işareti kullandım yay ayraç içerisinde. Bir nevi dalga geçiyor. Tam tersini söylediğini görüyoruz. Yani ünlem işaretini kullanım alanları bunlardır. Geçtim.
Soru işareti. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna kullanılır. Yemek yedin mi? Soru ekimiz var. Ve soru anlamı içermiş. Kullandım. Zil ne zaman çalıyor? Soru sözü içermiş. Yine soru işaretimi kullandım. Diğer bir maddemiz soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonunda kullanılır. Soru bildiriyor ama soru ekimiz veya sözümüz yok. Ama soru anlamı var. Adınız, mımi var mı? Ne zaman, nasıl, ne kadar gibi soru sözü var mı? Yok ama soru anlamı içeriyor. Soyadınız, yaş gibi buralarda da soru işaretini kullanabiliyoruz. Evet, bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılaşılan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Soru işaretimiz burada yay ayraç içerisinde kullanılır arkadaşlar. Dikkat edelim. Babam bin dokuz yüz elli yılında doğmuş. Burada bin dokuz yüz elli yılı e, kesin olmadığı için, şüpheyle karşılaşıldığı için so, e, yay ayraç içerisinde belirtilmiş. Sınav iki saat sürmüş derken burada iki saat sözcüğü şüpheyle karşılaşılan bir durum olduğu için, daha doğrusu bilinmediği için, tam kesin olmadığı için öyle söyleyeyim. Yay ayraç içerisinde soru işaretini kullanıyorum. Bunu e, şairlerin, kişilerin, şahısların doğum ölüm yıllarında çok eski zamanlarda tam belli olmadığı için doğumunda mesela soru işareti vardır. Hiç bilinmiyor. Yani atıyorum bin üç yüz kırk olduğu bile hiç bilinmiyorsa soru işareti kullanabiliriz. Veya ikisinde de olabilir. Ölüm tarihinde de olabilir hiç bilinmiyorsa. Evet, bu üç cümleye dikkat edelim. Yanındaki kardeşi mi, arkadaşı mı? Burada soru içerdiği için sonuna hemen soru işaretini getirdim. Peki buraya getiremez miydik? Soru işaretini getiremeyiz buraya. Çünkü soru işaretini getirseydik sonrasındaki sözcük büyük harfle başlamalıydı. O yüzden soru işaretini getiremiyorum. Virgül getiriyorum. Soru işareti her iki cümleyi de karşılıyor. Yanındaki kardeşi mi, arkadaşı mı? Sonda yine soru işaretimiz var. Bunda sıkıntı yok. Buraya soru işareti getirebiliriz. Çünkü soru işaretinden sonraki sözcük büyük harfle başlamalı. Geçiyoruz. Yanındaki kardeşi mi, Mehmet mi? Yine buraya da soru işaretini getiriyorum. Peki buraya soru işareti mi gelir, virgül mü gelir? Buraya soru işareti de gelebilir, virgül de gelebilir. Soru işareti gelirse büyük harfle başlaması gerekiyor. Virgülle e, virgül geldiği zaman e, büyük harfle başlamasına gerek yok.
Fakat burada e, büyük harfle yazılmasının nedeni arkadaşlar özel isim olduğu için. Yani buraya soru işareti de gelebilir, virgül de gelebilir. Büyük başlamasının sebebi soru işareti kullanıldığı için değil, özel isim olduğu için. Buna dikkat edelim. Geçiyoruz. Uyarımız var. Mımi soru eki zarf tümleci olarak görev yaparsa soru işareti gelmez. Akşam oldu mu eve gelir. Akşam olduğu zaman, akşam olunca, burada mu sözcüğümüz, mımi soru ekimiz yani kısaca zarf anlamı kazanmış. Soru anlamı yoktur. O yüzden buraya soru işareti gelmez, dikkat edelim. Hatta pekiştirme göreviyle de kullanılabilir. Güzel mi güzel evi vardı derken mımi soru anlamı mı içermiş? Hayır. Pekiştirme göreviyle kullanılmıştır. O yüzden soru işareti gelmez. üç nokta bakıyoruz. Anlamca tamamlanmamış cümlelerin sonunda kullanılır. Tamam, tam eve gelmişken dedi. Cümlemiz tamamlanmadı. Yüklemi yok. O yüzden üç nokta. Karşıdan karşıya geçen adam demiş. Cümlemizi tamamlamamış. Yine üç noktayla devam ediyor. Diğer maddemiz kaba sayıldığı için veya başka sebepten söylenmeyen, söylenemeyen kelimelerin yerinde yerine kullanılır. Bakıyoruz. Kılavuzu karga olanın burnu demiş. Yine üç nokta çıkmaz. Burada kaba sayıldığı için söylenmeyen durumlarda da üç nokta kullanılabilir. Geçiyorum. üç noktamız yine alıntılarda kullanılır. Burada üç nokta derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı demiş. Burada üç nokta neyi e, söylüyor? Bunun öncesinde bu cümlenin devamı olduğunu, bunun alıntı olduğunu, bunun öncesinin de olduğunu söylüyor. Sonunda üç nokta olsaydı devamının da yine geldiğini veya ortasında olsaydı ortasında belli bir kısmın alınmadığını göstermek için üç nokta kullanılabilir. Diğer maddemiz sözün bir yerde kesilerek okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığı yerlerde kullanılabilir.